Ve bugünün flash gelişmelerinden biri daha C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu dahil on dokuz milletvekilinin fezlekesi mecliste. Çoğunluğu H D P'lilerden oluşuyor o vekillerin. Kılıçdaroğlu'nun dosyası Cumhurbaşkanı'na hakaret gerekçesiyle geldi. Dosya şu an meclis başkanlığında, gerek görülürse ilk inceleme için komisyona gönderilecek. Şayet dokunulmazlığın kaldırılması talebi yerinde bulunursa fezleke genel kurulda oylamaya sunulacak.
yirmi yedi defa fezlekeye muhatap oluyorsa bu yeter, ayıptır onun için zaten. Bu hukuk tanımamazlıktır.
Bize hakaret ediyor. Cumhurbaşkanı'na hakaret ediyor. Ayıplı bir siyaset bu.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun dokunulmazlığının kaldırılması istemiyle meclise yeni bir fezleke daha geldi.
Kılıçdaroğlu'nun fezlekesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha önce Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili atmış olduğu iftiraları ve yalanları içermektedir.
Bu kez fezlekenin konusu Cumhurbaşkanı'na hakaret.
Sayın Cumhurbaşkanımıza işi gücü hakaret etmek, yalan söylemek, iftira atmak. Meclis Başkanlığımız gereğini elbette yapacaktır.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hakkında hazırlanan yirmi yedinci fezlekede meclise ulaştı. Fezlekenin son durağı burası, Meclis Genel Kurulu olacak ve fezleke Genel Kurul'dan geçerse Kemal Kılıçdaroğlu için yargı yolu görünecek.
Biz Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptıklarından dolayı hukuk nezdinde karşılık görmesini ve bedel ödemesini ümit ediyoruz.
Kılıçdaroğlu'yla birlikte çoğunluğu H D P'li on dokuz milletvekili hakkında daha fezleke geldi meclise. Böylece dokunulmazlıkların kaldırılması istemiyle meclise ulaşan toplam fezleke sayısı bin dört yüz yirmi dokuza ulaştı. Şayet Meclis Başkanlığı fezlekeleri Anayasa Adalet Karma Komisyonu'na gönderirse vekiller önce ilk incelemeyi yapacak. Dokunulmazlıkların kaldırılması talebi yerinde bulunursa bu kez genel kurulda oylama yapılacak.